Zenginler aslında bakın böyle düz şeyler giyiyorlar. Bakın dün şu kemeri almıştım. Bak burada kahve içilir de. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar. Evet, Ingolstadt Village'deyiz. Biraz dükkan dolaşacağız. Bakalım neler var, neler yok. Kemerler de güzelmiş.
Bak bu çanta da aslında yaza çok hoş değil mi?
Ama çok üstünde yazısı var.
Çanta mı?
Hmm.
Ya terlikleri.
Hmm. Terlikler güzelmiş.
Bak bunlar aslında çok hoş. Bana bir tane lazım aslında.
Hmm.
Karten etui. Sen de bunlar bak hoş.
Bunlar güzel.
Boşlarda
İkracığım üzerine çok yazılılar güzel olmuyor öyle.
Anne yazılı masada diyorum, ne diyorsun sen?
Gel göstere bakalım. Nasıl oldu? Hı, montu terlikleri elli dokuz euro. Orijinal fiyatı yüz yirmi beşmiş.
Ya bu çok Hermes'in şeyine benziyor. Hermes'in de var böyle.
Hermes'inkine benzetmişler. Bak bunlar ikra tam genç kızlar için. Fiyatı ne kadarmış bunun? Bu elbise güzel.
Bu çok hoş bu.
Bu güzelmiş.
Evet.
Bu üstü.
Şu yukarıdaki tişört var. Ha, ben yukarıdakini seviyorum.
Bak bu kazak da çok güzelmiş.
Ha, bu da çok güzelmiş. Bak bu.
Böyle bu renkleri kombin ediyorlar, görüyor musunuz? Zıt renkler.
Bu tam yaz olmuş.
Mesela biz olsak ya beyaz alırdık ya lacivert ama bak yeşille kombin etmişler.
Oo, şu.
Şu renk çok güzelmiş. Ingolstadt'ta bütün neredeyse dükkanlar kapanmış. Birkenstock terlikler vardı. Şimdi yaz geliyor, terlik bakacaktık. Orası kapanmış. Aslında şöyle bir trench coat da fena durmaz. Ha, bu etek güzelmiş, bakalım. Hı hı. Şu etek hoşuma gitti. Tiril tiril.
Bunun otuz beş buçuk.
Bakın bu ayakkabı da iki yüz dokuz eurodan altmış üç euroya düşmüş. Bu otuz beş buçuk sana olur.
Ya ama siyahını istemiyorum.
Bence kahverengisi daha güzel.
Hmm, bu daha kahvesi daha güzel.
Evet.
İçi de daha güzel.
Linen Hose altına.
Dene bakalım bunu bir. otuz altı buçuk bu.
Bu büyük.
Bu terlikte bunun fiyatı da iki yüz dokuz euro. Ucuzlamamış galiba bu. otuz sekiz numara. Bu da yüz otuz dokuz eurodan doksan yedi euroya düşmüş.
Çanta.
Şu çanta güzelmiş.
Evet.
Ne kadarmış fiyatına bakalım hemen.
yüz otuz.
yüz otuz iki euro. yüz seksen dokuzdan düşmüş. Kemer alacağım kendime. Şu çantaya bayıldım. Tam plaj çantasıymış. iki yüz otuz euro fiyatı ama çok güzel. Tam yazlık.
Çok mu?
Bak bu çok güzelmiş. Bunun rengi de güzelmiş. Sevdim. Şu güzelmiş. Ama çok geniş bunlar. Oversize mı?
Bu benim istediğim renk, istediğim modelle Croisset'in tencereleri çok güzel. Bu tava gerçekten güzelmiş ama. Şu da pilav tenceresi lazım bana bir tane ama yirmi dokuz euroya düşmüş altmış dokuz eurodan. Ama kapağı çok dandik. Şu tencereler var. Güzelmiş tavukun, hem cam kapaklı. Mesela bak bu rengi de çok güzel.
Tatlı.
Bana o. Bana mı sana mı?
Bana. Komiksin. Valla çok komiksin.
Hangi elbise sana? Anneciğim bu bana olur.
Tabii aynen.
otuz sekiz, otuz sekiz mi olur sana?
Model olarak diyorum. Bak.
Evet çok güzelmiş pantolon. Bir de şu elbiseyi beğenmiştik değil mi? Şu elbise de hoşuma gitti. Bu elbise sana göre. Bakayım o üstte. Göster. Hmm. O üst bir de altı galiba değil mi?
Yok.
Şöyle bir üst tek omuzlu.
Bak bu set de çok güzel.
Bakayım. Ben bir tane öyle ısmarladım kendime.
Nereden ısmarladın sen?
İnternetten.
Nereden?
Zara'da. Ama ben elbiseyle şeyini... Aa, bu elbise çok güzelmiş.
Ben pantolonu beğendim hala.
Bu da şort. Tatlıymış ceket. Şu elbiseye bayıldım. Rahat değil ama. Bunlar çok güzelmiş.
Bu benim numaram. Şunu bir deneyeyim ben. Ne diyor? Bu da çok güzelmiş. yetmiş prosent varmış. Fiyatı da altı yüz doksan beşten iki yüz sekize düşmüş. Bunu beğendik. Bir de şu çantayı beğendik. Biz yazlık plaj çantası süper. Bunlar da klasik Burberry'nin trench coatları. Bakın. Zenginler aslında bakın böyle düz şeyler giyiyorlarmış, biliyor musun? Mesela bu tişört yüz doksan dokuz euro. Böyle hiç yazısız şeyler giyiyorlarmış. Gerçek zenginler. Biz gerçek zengin <laughs> olmadığımız için yazılı giyebiliriz. <laughs> Bu da klasik Burberry'nin trench coat siyah rengi. Çok güzel. Hemen bir fiyatına bakalım. Sizin için hemen bir fiyatına bakıyorum. bin yüz doksan beş euro. Bu da Burberry'nin. Elbisesini galiba alacağım. Çok hoşuma gitti. yüzde elli geliyormuş buna. üç yüz kaç paraydı bu? üç yüz yirmi dokuz mu yetmiş dokuz mu? üç yüz yirmi dokuz yüzde elli de geliyor. Şunu ben bir deneyeyim. Böyle oldu ama büyük oldu bu bana. Hı? Nasıl oldu?
Güzel bence.
Bence biraz büyük oldu. Bence büyük oldu. Şu omuzları falan büyük oldu. Gel bir de Löwe'ye bakalım. Bunun çantaları çok güzel.
Hı hı, çok uzun.
Şimdi buradan şey alacağız.
Evet.
Yumurta E C kart okutuyorsun. Bakın hiç kimse yok içeride. Yumurta alalım. Başka neler varmış?
X L mi alalım?
Ee, X L çok büyük. Öyle çok büyük sevmiyorum.
L alalım.
L bakayım büyüklüğüne. Ya okey bu. Başka elma varmış burada. Kilogramı iki kırk dokuzmuş. Kendiniz seçebiliyorsunuz.
Adamlar nasıl bir yer yapmışlar görüyor musun?
Burada da çaylar varmış. Ay ne güzel yapmışlar. Bakın hiç kimse yok. E C kartınızı okutuyorsunuz, giriyorsunuz. Öde. <clears throat> Bakın ev yapımı makarnalar falan var. Turşular. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Daha doğrusu eve geleli çok oluyor. Bugün akşam yemeğinde döner vardı. Döner yedik. Ondan sonra biraz oturduk, film baktık. Ee, film bakıyorduk daha doğrusu. Benim pek hoşuma gitmedi. Ayhan devam bakıyor. Onun dışında da Ingolstadt'ta neler vardı? Yani ucuzluklar vardı. yüzde elli, yüzde yetmişe kadar indirimler vardı. Ama fiyatlar gerçekten de çok çok yüksekti. Ne aldım? Ben bir tane kemer aldım kendime Polo Ralph Lauren'den. Ondan sonra bir de Calvin Klein'den çamaşır aldık. Ee, yarın bu videoya devam ederim büyük bir ihtimal. Şimdi cilt bakımı yapayım. Ondan sonra yatacağım. Yarın sabah da kalkar, duşumu alır, işe giderim. Yarın çalışacağım. Ee, bu arada döner demişken Landshut'ta yaşayanlara bir tavsiye. Lentor var ya, Lentor'daki dönercinin döneri Landshut'un en iyi döneri arkadaşlar. Ben e, zaten iş yerimin yanında, ben sürekli oradan alıyorum. Ve o kadar alıştım ki başka yerden yemiyorum. Şöyle bitmiş bir Garnier'in e, yüz temizleme suyu var. Selen suyu var. Onunla ilk önce bir makyajımı çıkaracağım. Göz makyajımı çıkarıyorum. Bak, bir kere de çıktı desem yeri var. Ben hiç değiştirmeden bu La Roche-Posay'in yüz yıkama jelini kullanıyorum arkadaşlar. Bundan çok memnunum. Şöyle hemen bir pompa yüz yıkama jelinden alıyorum.
Bir pompası da rahatlıkla yetiyor. Özellikle de hassas ciltler için e, cilt doktorları peeling önermiyor ve o fırçalarla yıkamanızı da önermiyorlar. Çünkü e, yüzümüzdeki derimiz çok ince. O fırçalar ister istemez yüzünüzü şey yapıyor arkadaşlar, çiziyor. E, üç aşamalı temizliyorum yüzümü. Bir, e, makyaj temizleme suyundan temizledim. İki, yüz yıkama jelinden yıkadım. Üçüncüsü de şöyle doğal bir tane gül suyu kullanıyorum. Suyu kullanıyorum ya da tonik kullanıyorum. İkisini değiştire değiştire kullanıyorum. Şimdi bu gül suyu bitmek üzere. Bu bittiği zaman da toniğe geçeceğim. Daha sonra göz altım için şu Dado Sense'in göz kremini kullanıyorum. Şu göz çevreme şöyle nokta nokta bunu sürüyorum. Özellikle de şu kaz ayaklarının olduğu yerlere bol bol sürüyorum. Onu da böyle çok bastırmadan tampon hareketlerle pıt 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 yediriyorum. Akşamları yüzüme e, serum kullanmıyorum. Şöyle Natur Kozmetik'ten aldığım görebiliyor musunuz? Farfalla markasının bir e, yüz yağı var. Bu da güllü, gül yağı daha doğrusu. O gül yağından da şöyle bir iki üç damla alıp şöyle bir avucumda ısıtıyorum. Sonra yüzüme şu şekilde onu sürüyorum. Cilt temizliği aslında buradan şu dekoltenize kadar olan bölüm, oraya kadar, hatta bu kulak arkalarınız da dahil olmak üzere böyle bu şekilde iyicene nemlendirin. Çünkü en çok kırışan ve müdahale, müdahale edilemeyen bölgemiz boynumuz ve kulak arkalarımızmış. Yani yaşlılık belirtileri bir, ellerimizden belli oluyor. İki, boynumuzdan ve dekoltemizden. O yüzden mümkün mertebe oraları da bol bol nemlendirmeye özen gösterin. Sonra benim şöyle bir gua sha taşım var. Onunla da akşamları, yani haftada en az iki kere yüzüme masaj yapıyorum. Onu da şöyle dik bir şekilde kullanıyordum ama dik bir şekilde kullanmayacakmışız. Gördüğünüz gibi şu şekilde yatay yirmi sefer şöyle bir masaj uyguluyorum. Bu yani yüz yogası gibi bir şey. Aynı şekilde bu tarafıma da. Sonra şu, şu çizgileri gidermek için gene ilk önce sağ tarafıma yirmiye kadar, dediğim gibi dik bir şekilde değil yatay bir şekilde kullanmamız gerekiyormuş. Sonra şu elmacık kemiklerim için gene şu şekilde Yatay bir şekilde yine yukarıya doğru masaj yapıyorum. Bunun faydasını gördüm biliyor musunuz? Yaklaşık iki haftadır bu şekilde yapıyorum. Haftada iki, bazen üç kere olmak şekilde. Şuradaki göz kapağımın düşüklüğü geçti gibi geliyor. Yani biraz böyle fayda etti. Sürekli yapıldığı zaman faydasını görebileceğimizi de söylüyorlar. Şu kaz ayaklarını gidermek için şu şekilde yatay bir şekilde her hareketi yirmi yirmi sefer yapıyorum. Şimdi alnımdaki şu çizgiler var ya, onlar için de gene ilk önce bir alnımın ortasını yapıyorum yirmi sefer. Çok bastırmıyorum. Ama benim cildim çok hassas ve ince bir cilt olduğu için görüyor musunuz hemen kızarıyor. O yüzden çok bastırmamaya özen gösteriyorum. Şu kırışıklıkları açıyor. Sonra gene bu yanlara doğru, şu yanlardaki kırışıklıklar da gitsin. Daha sonra da boynumu arkadaşlar. Gıdığım, hem şu ikinci gıdık var ya, o da gitmiş olur. Çok zor. Hem boyun bölgemizdeki kan dolaşımını da sağladığı için e, bunu boynumuza yapmamız çok iyi. Şuradaki lenf bezlerimizi de çalıştırmış oluyoruz. Bir de bende şey var arkadaşlar. E, onu da göstereyim size hemen. Bunun bende şöyle bir tane de böyle rolası var. Kırışık yerlerimi şu rolayla şekilde yukarıya doğru masaj yapıyorum. Evet arkadaşlar, benim akşam cilt bakım rutinlerim bunlar. Evet arkadaşlar, yeni bir günden merhabalar. Ben şimdi hazırlandım, işe gideceğim. Dışarısı da günlük gülistanlık, gözlüğümü de taktım. Size hemen dün aldığım kemeri göstereyim. Onu nasıl kombinlediğimi de göstereyim. Fikir olur. Bakın dün şu kemeri almıştım Ingolstadt'tan. Şöyle bir bluz giydim. Şöyle bir H and M'den bluz. Altıma da şöyle gene krem rengi Only'nin bir bol paça pantolonunu giydim. Şu bol paça pantolonlar çok hoşuma gidiyor bu aralar. Evet, out check böyle. Şimdi akşam saat yediye kadar çalışacağım. İşe gidiyorum. Ev dandini. Neyse, İkra ile Ayhan evde. Onlar toparlarlar. Toparlarlar <laughs> inşallah. Evet, kıyafetim bugün böyle. Akşam yediye kadar çalışacağım. Bu iki günlük bir vlog oldu arkadaşlar. Şimdi yolda giderken belki size biraz da iş yerini çekerim. Görüşmek üzere.
Videonun üçüncü gününden, yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Bugün bu videonun üçüncü günü. Dün kombinimi çekmiştim. İşe giderken ne giydiğimi çekmiştim. Bir de e, Ingolstadt'a gittik. Onu çektim. Umarım buraya kadar severek izlemişsinizdir arkadaşlar. Şimdi size ben bir kapanış yapayım. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.